Yıl bin dokuz yüz seksen beş. Benim doğduğum yıl bu arada. Microsoft Excel piyasaya sürülmüş. Bilmeyen yoktur herhalde. Kimi için hayat kurtarıcı, kimi için bir nevi kabus. Ama o günden beri hala, bugün bile dev şirketlerde veriyi kontrol etmek için kullanılıyor. otuz yedi yıl sonra bile. Bu arada Microsoft Excel'in ilk olarak Apple Macintosh'ta kullanılmak üzere piyasaya sürüldüğünü biliyor muydunuz? Neyse. İlk duyurulduğunda da müthiş bir heyecan yaşanmıştı. Bu yazılım sayesinde veri girişi, analizi, organizasyonu sihirli bir şekilde hallolacak, bizim hiçbir şey yapmamıza gerek kalmayacaktı. Sadece bir yazılım bunu kendi kendine yapacaktı. Ama ne oldu? Yapamadı. Daha da kötüsü bir de çalışanların üstüne bir de bu yazılımı öğrenme yükü bindi. Yazılım hiç de sihirli değildi. Ki zaten otuz yedi yılda Excel hala yerinde dursa da sayısız binlerce yazılım, uygulama, program çıktı piyasaya. Son dönemde özellikle gerçekten sihirli denebilecek işlere imza atan makine öğrenmesi destekli yazılımlar profesyonellerin üzerinden büyük bir yük aldı. Hatta bu alan o kadar büyüdü ki Big Data, veri analizi gibi sektörler iki bin yirmi yılında global anlamda iki yüz milyar dolarlık bir sektöre dönüştü. Bu sayı da katlanarak artıyor. Fakat otuz yedi yıldır değişmeyen bir şey var. Biz, insan elementi, insan müdahalesinin gerekliliği ve daha da önemlisi bu araçları, veriyi anlayabilen, yönetebilen beceri eksikliği. Hatta bu teknoloji ve beceri arasındaki uçurum o kadar artmaya başladı ki serinin önceki videolarında da bahsettiğim gibi bu alanda kendini yetkin hissedenlerin sayısı tüm seviyelerde yüzde yirmi beş civarında sadece. Yönetimden çalışanlara kadar. Teknoloji gelişiyor ama biz yetişemiyoruz. İşte en büyük sorun bu. Ve bunun en büyük nedeni de bizim bu araçları kullanma becerimizden öte tam olarak kavrayamadığımız, geliştiremediğimiz bir yönümüz var. Mantıksal analiz becerisi. Öyle Big Data'dan, iş analitiğinden falan bahsetmiyorum. Bildiğimiz günlük olaylarda, ilişkilerde, yaşamın her alanında bir anlamda mantıksal analiz eksikliği yaşıyoruz. Mantığımız geri kalıyor. Bugün o yüzden hem bizim bu teknolojilere, araçlara yetişebilmemizi sağlayacak, İlk bakışta kariyeriniz için de çok önemli olan bir konu olsa da yaşamımızın her alanında işimize yarayacak önemli bir konuyu konuşacağız. Mantıksal analizi, genel olarak analiz yeteneğimizi nasıl geliştireceğimizi ve bu beceri için gerekli bazı adımları. Şimdi çok karıştırılan analitik ve analiz kavramlarını bir oturtalım önce. İngilizce'de de analytics ve analysis aynı şeyler değildir. Bizim odaklanacağımız analytics kısmı. Türkçe'de analitik ya da mantıksal analiz olarak da kullanılıyor. Anlamına baktığımızda ise terim olarak karşımıza şöyle bir tanım çıkıyor. Veri veya istatistiklerin bilgisayarlı sistematik analizi. Çok açıklayıcı olmadı değil mi? Şöyle basitleştirebiliriz. Herhangi bir şeyin detaylı bir şekilde incelenmesi. Aklınıza ne gelirse. Bir insanla ilk tanıştığınızda da vücut dilini, kullandığı kelimeleri, giyimini filan ayrı ayrı ele alarak detaylı bir inceleme yaptığınızda mantıksal analiz yapıyorsunuz aslında. Veri dünyası açısından bakarsak analiz dediğimiz şey veriyi ve bilgiyi derinlemesine inceleyerek bize ne söylediğini anlamaktır. Burada bilgi kelimesi çok önemli. Zira biliyorsunuz veri her zaman sayı değildir. Semboller, kelimeler de veridir.
Verinin ve bilginin bize ne söylediğini anladığımızda da bir sonraki aşamaya geçip parçalara bölebilir ve işte o zaman hakim olabiliriz. Daha iyi kararlar alabilir, daha iyi sorular sorabiliriz. İşte bunun için veri biliminde mantıksal analiz dört parçadan oluşur. Descriptive, Diagnostics, Predictive, Prescriptive olarak bilinir İngilizce'de. Tanımlayıcı, teşhis edici, tahmine dayalı ve öngörüye dayalı analiz olarak çevirebiliriz. Ama terimler çok önemli değil. Ne ifade ettikleri bizim derdimiz. O yüzden doğrudan konuya girelim. Bu arada bu dört adımı seviyeler olarak da düşünebiliriz. Bir dil becerisi gibi. En alt seviyeden en üst seviyeye doğru bir sıralama bu. Ve birazdan göreceğimiz üzere birçok kişi, kurum yıllardır birinci yani tanımlayıcı analiz seviyesinde debelenip duruyor. Bırakın son seviyeyi, ikinci seviyeye geçebilmiş değiller. Peki seviyeleri bir anlayalım önce. Önce ilk ikiye bakalım. Ve bunları anlamak için hemen bir örnek verelim. Misal birkaç gündür iyi hissetmiyorsunuz. Yorgunluk var, öksürük, hafif ateşte başladı. Hastasınız yani. Doktora gidiyorsunuz, bayağı sıra bekliyorsunuz filan. Sonunda giriyorsunuz doktorun odasına. Doktor size bakıyor, göğsünüzü dinliyor, ağzınıza filan bakıyor. Sonra geri çekilip diyor ki evet siz hasta olmuşsunuz. Sonra çıkıp gidiyor. Bildiğiniz gidiyor ve geri de gelmiyor. Öyle kalıyorsunuz. Siz de çekip eve gidiyorsunuz. Yapacak bir şey yok. Bir daha da tabii o doktora gitmezsiniz. Ama işte bu doktorun yaptığı birinci aşama. Yani tanımlayıcı analizdi. Size ne olduğunu söyledi. Düşündüğünüz gibi hastaymışsınız. Tanım olarak bakarsak da isimden de anlaşılacağı üzere bu seviye analizde geçmişe yönelik bir tanımlama söz konusudur. Ne olduğu anlatılır. Bir şirket mesela önceki çeyrekte ne kadar zarar etti, kaç işe alım yaptı. Bu gözlemlerin raporlanmasıdır bir anlamda. Daha kolay anlaşılması için de çok süslü grafiklerle görselleştirilir bunlar. Önemli midir? Kesinlikle. Ne olduğunu bilmeden ne yapacağınızı bilemezsiniz zira. Ama bu sadece başlangıç aşamasıdır. İş dünyasında da toplantılarda da bu analizler konuşulur genellikle. Şu oldu, bunu yaptık, şöyle yaptık filan. Bu dünyaya profesyonel olarak girdiğinizde veya kişisel olarak ilginiz varsa duyacağınız Microsoft Power B I, Tableau vesaire gibi programların da temel görevi budur. Ne olduğunu gösterir size. Video sonuna kadar da bazı böyle programlardan bahsedeceğim. İlgisi olanlar şimdiden bir göz atmaya başlayabilir. Ama gelin bir doktora geri dönelim. Ve bu sefer başka bir doktora gidelim. İyileşmedik zira. Zira önceki doktor bize bir çözüm sunmadı. Ne olduğunu söyledi, neyimiz olduğunu bile söylemedi. Bu sefer doktor aynı şekilde size baktı, kan tahlillerinizi aldı, röntgen vesaire ne gerekiyorsa yaptı. Ve o da tanımladı. Hastasınız. Ama o çıkıp gitmedi ve size sorular sormaya başladı. Sorunun kökenine inmek, hastalığınızı teşhis etmek için. Hasta olduğunuzu anladı ama ne hastası olduğunuzu bulması lazım. Ve teşhisi koydu. Siz gripsiniz. Rahatlıyorsunuz. Ciddi bir şeyiniz yokmuş. Ama olabilirdi de. Birinci seviye doktorumuzun kaçırdığı ve sizin de ciddi bir sorun yaşamanıza, misal geç tedavi almanıza neden olacak fark buydu. İşte bu ikinci seviyeye, teşhis edici analize getiriyor bizi. İlk seviyede ne sorusuna, ne oldu sorusuna cevap verirken ikinci seviyede neden sorusuna cevap veriyoruz. Ne olduğunu biliyoruz ama bu neden oldu? Hastayım ama neyim var? Bir şirkette satış grafiklerine bakıyorsunuz mesela.
Ve bir noktada satışlarda düşüş görüyorsunuz. İşte bunu teşhis etmekten bahsediyoruz. Neden düştü bu satışlar? Üründe mi bir sorun var? Üretim süreçlerinde mi? Dağıtımda mı? Yoksa mevsimsel, çevresel faktörler mi? Bol bol soru soruyoruz burada dikkat ederseniz. Biraz geniş düşünürseniz aslında ilk aşamayı hemen geçip bol bol burada zaman geçirmemiz gerektiğini anlarsınız. Her anlamda. Eğitimde, ekonomide ne olduğu belli. Bunu konuşmayı bırakıp neden olduğunu ve bunun üzerine gitmemiz gerektiğini konuşmamız gerekiyor. İşte bu da bizi üçüncü seviyeye getiriyor. Ne olduğunu bulduk. Neden olduğunu bulduk. Şimdi sırada tahmin yürütme var. Tahmine dayalı analiz. Tahmin kelimesini biraz irdelemek lazım burada. Maç sonucunu, havayı da tahmin ediyoruz. Ama burada tabii daha ayakları yere sağlam basan bir yaklaşım söz konusu. Keşke tabii her şeyi kusursuz tahmin edebilsek ama neyse. Bunu anlamak için doktora tekrar gidebiliriz aslında. Ne olduğunu, hasta olduğumuzu anladı. Neden olduğunu, grip olduğumuzu da anladı. Şimdi sırada bir tahmin yürütmesi gerekiyor. Bir çözüm sunması ve bu çözümün sorunu ortadan kaldırmasını umması. A olursa B olur tarzı bir algoritma. Bir ilaç verir mesela ve iyileşirsiniz. Ama tabii burada doktor ne yapıyor? Öyle rastgele bir seçim yapmıyor. Eğitimli bir tahmin yapıyor. Hangi ilacın hangi hastalığa iyi geldiğini bilerek, yan etkilerini ve sizin biyolojinizi de dikkate alarak bir seçim yapıyor. Ve güçlü bir şekilde sizin iyileşeceğinizi tahmin ediyor. Tabii kendi hayatımızda veya iş dünyasında bu tip reçeteler bulunmuyor her zaman maalesef. Kendinizi düşünün. Şunu yaparsam kesin şu olur dediğiniz şeylerin ne kadarı kesin öyle oldu? İş dünyasında da öyle. Şu ürünü sunarsak, şu hizmeti sağlarsak kesinlikle pazar payımız yükselir diye ortaya çıkan fikirlerin çok büyük çoğunluğunun istenen sonucu vermediği ortada. Burada işte verinin gücüne başvurmamız gerekiyor. Zaten bu seviye tahmine dayalı analiz birazdan da anlayacağınız üzere veri bilimi denince akla gelen becerileri kapsıyor. Herkes verilerden güvenilir tahminler bekliyor. Ama yine film başa sarıyor ve veri okuryazarı olmayan bir topluluk sürekli yanlış tahminlerle büyük bir israf yaşıyor. Siz mesela bir istatistikçi olsanız ve gelecek dönemde ekonomik parametrelerle ilgili bir tahmin yürütseniz, bir model haline getirdiğiniz bu tahmininizi doğru datalarla desteklenmiş çok iyi bir sunumla yetkililere aktarıyorsunuz. Ama bir bakıyorsunuz sizi dinleyenler öyle bakıyor yüzünüze. Daha fazla anlatıyorsunuz, daha fazla sonuç sunuyorsunuz. Yok, anlatmak istediğinizi anlamıyorlar. İşte burada suç sizde değil. Suç veri okuryazarlığı kültürünün olmamasında. Bu gücün farkında olunmamasında maalesef. Neyse. Konudan çok sapmadan tahmine dayalı analizde en temelde şu şu eylemler sonucunda şu olabilir demektir. Veya şu yapılırsa bu başka şeye yol açacaktır demek. Tabi tamamı verilere dayalı tahminler bunlar. Elinizdeki veriye bakıp ne olduğunu, neden olduğunu gördükten sonra belirli araçlarla bu ve olası verilerle bir neden sonuç ilişkisi kurmak. Peki bu aşamada uzman olanlar ne tür araçlar kullanıyorlar? İki tane popüler dil var burada. Python ve R. Duymuşsunuzdur. Bu diller veri bilimi ve tahmine dayalı analiz için hayati önem taşır. İstatistikçiler, veri bilimcilerin ana dili gibi bir şey. Tabii bunların dışında yazılım olarak bu anlamda hizmet veren şirketler de mevcut. Hatta yeterince yaratıcılığınız varsa Excel bile kullanabilirsiniz. Hep söylediğimiz gibi Hangi aracı kullandığınız önemli değil. Sizin yaratıcılığınız en önemli unsur. Ve geldik son seviyeye. Bu işin nirvanası. Öngörüye dayalı veri analizi. Bu üçüncü ve dördüncü seviye aslında birbirlerine çok benzer. Ama şurada ayrılıyor. Üçüncü seviyede bazı olasılıklar veriyorduk ya. Şunu yaparsanız şu olabilir diye. İşte bu seviyede artık bunu yapmalısınız diye doğrudan bir reçete sunuyoruz. Zaten İngilizcesi prescriptive olan bu seviyenin kelime anlamlarından biri de reçete. Doğrudan soruna yönelik bir ilaç sunmaktan bahsediyoruz burada. Bir anlamda tahmine dayalı analizle benzeşse de burada daha ileri seviye bir analiz söz konusu. Tabii burada bize ilacı sunan makine. Evet, bu aşamada özellikle gelişmiş araçların kullanımı çok değerli. Bu işin içinde olanlar bilir ancak olmayanların da aklının bir köşesinde dursun. S A S veya S A P gibi teknolojiler özellikle sıkça kullanılır. Bu araçlara sunduğumuz verilerle bize ne yapılması gerektiğine dair çok önemli bilgiler verir. Fakat yine bu bilgilerle ne yapacağını bilen ve bu bilgilere dayanarak gerekli kararları alması gereken veri okuryazarı, mantıksal analiz yeteneği güçlü insanların olması gerekiyor. Özetlemek gerekirse güçlü bir veri analizi ve veriye dayalı tahminler, öngörüler yürütebilmek için sadece verimizin olması yeterli değil. Onu süslü görsellerle sunmamız yetmez. Neden olduğunu, ne yaparsak ne olabileceğini ve en önemlisi ne yapılması gerektiğini anlayarak veriye dayalı kararlar almamız gerekir. Baştan beri değindiğimiz araçları da kısaca bir özetleyelim isterseniz. Bu alanda çalışmaya başlamayı düşünüyorsanız şimdiden göz atmak isteyebilir, en azından neler kullanıldığını bilmek isteyebilirsiniz. Başlangıç seviyelerinde Excel, Power B I, Qlik, ThoughtSpot gibi araçlar sıkça kullanılır. Bunlarla tanı veya teşhis yapılabilir. Doğru yaklaşımla tahmin de yapılabilir. Ancak daha gelişmiş tahmin ve öngörü analizi için daha gelişmiş araçlara ve hatta bazı dilleri öğrenmeye ihtiyacınız var. Python ve R bunlardan en popülerleri. Öngörü konusuna geldiğimizde ise bahsettiğimiz gibi S A S ve S A P gibi araçlar ve Domo veya Alteryx gibi teknolojiler mevcut. Ancak ileride zaten bu araçları ve daha fazlasını da konuşacağız. Şimdilik sabırsız olanlar göz atmaya başlayabilir. Mantıksal analize tekrar döndüğümüzde ise umarım genel bir fikir edinebilmişizdir. Bu konuda konuşacak daha çok şeyimiz olacak. Takipte kalın. Ve her zaman olduğu gibi tekrar görüşene dek iyi ki varsınız. Sevgiler.